Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Poyraz FF1'in verdiği görevi yapacağız. Tek savaşmada hasar vermeden ilk 3'e girmeye çalış. Tamam. Deneyelim. Kesin yine yapamayacağım. Ben bu görev için Frank alacağım. Hem canım çok gitmez. Yaşarım hiç hasar vermeden. Frank alacağım. <gasps> Savaş topu girdim yanlışlıkla. Oh tamam, çıkabildim. Aa, Kizukenş tekrar geldi. Hiç hasar vermeden ilk üçe girmeye çalışacağım. 2-3 yük alırım, sonra çalıya girerim. Full pusarım. Aa, hiç hasar vermeden dedi. Kutulara da hasar veremem. Abo, çok zor. Buraya kimse gelmesin, ben çalıya gireceğim. Şu Ömer Baba Pro beni gördü sanki. Git gelme, git gelme, gidin. Ya hasar vermeden oyun oynanmaz ki ya. Ya kutuyu bile kıramıyorum. Ya. Hayır, git git. <gasps> Git git. Ha, git, hasar veremem. Maalesef. Ya niye bu kadar zor? Görevler çok zor. Ben nasıl hasar vermeden yaşayayım? Neyse, tekrar deneyeceğim. Ama yine de kaybettim sayılıyor. Aa, ama bu ceza vermemiş. Neyse. Bari video uzun olsun. Çok kısa olmasın. Biraz oynayayım normal. Video kısa sürmesin. Benim de her turuma Türk geliyor. Tik git. Oha, Tik beni öldürürse. Oha!
Bekle oğlum. Hepinizi bitireceğim. Bu sefer bittiniz. Yük falan toplamayacağım. Direkt adamlara saldıracağım. Bittiniz. Atıcı karakter var mı? Direkt onu saldır. Dynamike bekle. Direkt sende. Ya ben Stu seçiyorum. Adam Piper seçiyor. Ege git. Gel buraya Kit. Kit gel buraya. Sana intikam alacağım. İntikam alacağım Kit gel. Kit gel, senden intikam alacağım. Oy çok iyi. Dynamike gel intikam. Al. Allah ölüyorum. O kim? Çalıdakinin kim olduğunu bilsem gideceğim de. Ha, çıkmış. Brock'muş. Brock gel. Brock gel. Yok. Çok kolay. Oha 2000 altın mı oldu? Benim bir 11 level karakter vardı. O nerede? Okay. Yok, bir tanesinde hiper şarj vardı. Ben de ona şey alacaktım.
Ain't no beating Cajun magic.
Hah, Bibi'deydi. Onu 11 yapacaktım. Okay. Ben niye Bibi hiper şarj falan almak için şey yapıyorum? Bibi oynamıyorum ben.
Oh, sweetie.
Keşke Piper'a verseydim.
I'll fix you up. Oh, sweetie.
Ben direkt oynayacağım. Kafama kit atlarsa direkt aksesuar basarım. Direkt tek yer.
Beleşçilik. Ya Mina seni hiç sevmiyorum. Sen git Mina ya. Mina sen git. Mina git. Lan Mina git. Oha, Brock olsan ne? Masi Ankara Masi. Gel buraya Mina. Mina buraya gel. Mina buraya gel. Neyse. Ya çok iyi. Görev yaparken kazanamıyorum. Normal oynarken kazanıyorum. Ben nasıl buraya bastım? Neyse arkadaşlar. Video bitsin yani, uzun sürmesin. İzlenmiyor çünkü çok uzun olursa. Hepinize görüşürüz. Bay bay.